Tek kağıt.
Sen?
Çift kağıt.
Kağıt istiyor musun?
Yok.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bas.
10 pot.
Yeri gördüm, benden de 10 pot.
Ben sustum. Artık kağıtlar konuşuyor.
Ben böyle ballısını görmedim arkadaş.
<laughs> Ben de görmedim. Parti bitti, biz de paraları görelim. Hadi, hadi.
Var mı öyle parsayı alıp kalkmak? Devam edeceğiz, otur.
Bugünlük daha fazla yakmayayım canınızı. Gel sen oyna biraz da.
Gel gel, zararı kurtarak.
Yok, oynayın siz.
Beyoğlu'nu görüyor musun?
Tenezzül buyurmuyor bize.
Estağfurullah. Ben oyun bilmem.
Gel öğretirik, gel.
<laughs> Önce ben size bir öğreteyim de.
Geliyor Sırrı abi.
Gel abi gel. Otur seninle oynayalım.
Kısa günün kârı. Acemilerde oynamak iyi oluyormuş.
Hile yaptın.
Ne?
Her elde hile yaptın. Gördüm.
Oyun bilmeyen adam benim hile yaptığımı nereden anlayacak? Biliyorsun değil mi? Çakal.
Çok ayıp yaptın. Biri hile yaptığını anlarsa hır çıkar, ben söyleyeyim.
Sen mi söyleyeceksin?
Milleti enayi yerine koymana göz yummam herhalde.
Ne o? Beni tehdit mi ediyorsun Beyoğlu? Bana da mı lolo? Akıllı ol. Anladın mı? Akıllı ol. Hileci hurdacı diye yüzünü dönme. Zararlı çıkarsın.
Ama sonunda sen zararlı çıkma da.
Fiyaka yapmaya başlamışsın bakıyorum. Sırrı abine mi güveniyorsun?
Çekil git ya, bulaşma.
Sen çamuru bulaşanı bilmiyorsun da. Yanlış yapıyorsun Şevket, yanlış. Beni karına, kardeşine numara çekenlerle karıştırma.
Bir daha karımın kardeşimin adını ağzına alma.
Şevket!
Alma, mahvederim seni.
Yürü, sen de git işine hadi. Bela istemiyorum burada. Ne oldu?
Benim halledemeyeceğim hiçbir şey olmadı.
Bana bak. Bakma, oyarım o gözünü. Yürü git. Asabımı bozma hadi.
Allah Allah.
Kuyruğunu kıstırdı yine, görüyor musun?
Şevket. Ya bırak efendilik sende kalsın oğlum. Hadi. Hadi oku kitabını.
Oyun ne olacak?
Abi ya gel otur şöyle devam edelim ya.
Hadi gel başla oynayalım gel.
Hadi alın paranızı.
Hadi dağıtalım abi.
Olmadı be keçi. Matematikten fena çuvalladın.
Abi hesapta bir takvim tehiri olmuş.
İnşallah öyle olmuştur. Bir katakulli yaptığını düşünmek bile istemiyorum.
Yapar mıyım? Aşk olsun. Hesap hatası.
Hata hatayı çekerse vekil açlıktan azledilirsin ona göre.
Bir daha olmaz. Merak etme.
Senin dikkatin dağılmış. Ne yapsak acaba? Hesapları bankacı kayınçona mı tuttursak?
Abi burada bir şey vızıldıyor.
Telefonun mu açık?
Sessizde unutmuşum ya. Alo.
Merhaba.
Ne oldu?
Hiç.
Kaan'a bir şey mi oldu? Söyle.
Yok canım. Nereden çıkartıyorsun? İyi o. Anneannesi uyutuyor içeride.
Peki ben sana bu numarayı unut demedim mi? Niye arıyorsun o zaman?
Çok özledim seni. Sesini duymak istedim.
Hafta sonu görüş var. Geleceksin işte. Hadi kapat, başıma iş açılacak.
Necla'yı gördüm bugün. Oğuz?
Nerede gördün?
Beni aradı. Buluştuk.
Niye? Ne olmuş?
Kaan'ı görmek istemiş.
Ya. Ne konuştunuz? Beni sordu mu?
Adın geçti tabii. Özellikle sormadı. Ben söyledim iyi olduğunu.
O nasıl? İyi mi?
İyi. Ailesinin yanında. Okula dönmüş. Bir yandan da çalışıyor.
İyi. Çok iyi.
Toparlamış kendini. Öyle işte. Hadi kapatıyorum ben.
Ceyda, haber verdiğin için teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hafta sonu görüşürüz.
Tamam. Kaan'ı öp benim için.
Tamam.
Tedbirsizliğin beni yeni tedbirler almak zorunda bırakacak Keçi Efendi. Hayırdır?